Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için eğlenceli ve çok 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 tatlı birkaç tane piyes hazırladım arkadaşlar. Ben bunları yaparken ve oynarken çok eğlendim. Ve inşallah siz de bunları izlerken çok eğlenirsiniz. O zaman ilk piyesim gelsin. Selen, arkadaşım uyanmadın mı sen hala? Allah'tan ben üstümü giyindim. Şimdi çantamda birkaç eksiğim vardır diye bakacağım. İnşallah o zamana kadar uyanırsın. Bakalım. Varmış. Defterim burada. Kalemim. Değil. Başka ne alıyordum? Ama tamam, bu kadar yeterli. Bugünlük derslerim bu kadar. Selen, hadi arkadaşım. Bak benden takayım. Uyan o zaman. Hemen hızlı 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 hızlı. Selen hadi. Bak zaten dün akşam da bizde kaldım. Dün akşam da gelmedin. Sonra ben gidince de evde yalnız kalıyorsun. Her şeyden yiyorsun evde. Annemlerden dün senin yüzünden azar işittim. Neyse. Bak bugün de okula okula gelmezsen gerçekten öğretmen çok kızacak. Selen. Ya bu kız uyanmıyor ya. Acaba ne yapsam? Üf, gitsem mi? Yok ya, arkadaşımı yalnız bırakmayayım. Selen bak annem nerede çıktı? Birazdan çıkacağız biz. Gel sen de. Selen. Bu kızın uyanacağı yok. En iyisi ben gideyim yani. Başka şans yok. Görüşürüz. İnsan görüşürüz de der yani. Neyse. Teşekkürler. Torunum. Nasılsın Ömür Nazcığım? Ay ay. Şuraya bırakayım. Ömür Naz. Ömür Naz kalk hadi. Ömür Naz. Kalk hadi bak çocuğum, okula geç kalacaksın. Hadi bak okula geç kalacaksın. Bugün ben varım. Bugün anne yok. Baban da yok. He? Bugün babaanne var. Hadi okula gidelim. Kalk bir kahvaltını yap, sonra okula gidelim. He torunum? Tamam. Hadi kalk. Kalkar mısın Ömür Naz? Ömür Naz. Ömür Naz.
Ömür Naz. Torunum hadi bak abdestliyim, ağzını bozdurma. Neyse. Ananı arayayım. Bak an arıyorum ananı. Arıyorum bak ananı Ömür Naz. Dur be bastoncu. Göremiyorum ki. Heh. Evet. Heh. Alo. Gülsevin kızım. Bu kız uyanmıyor ya. Gelip bir bakar mısın? Ben de yoruldum artık. Buna. Ha, çok mu çalışıyorsun ya kızım? Vallahi çok üzülüyorum sana. Çok çalışıyorsun. Azıcık tatil yap. Hmm, neyse. Ha, gelemez misin? Babasını arayayım mı? Bak hemen kalkar o. Tamam tamam. Tamam. Sonra kalkmazsa öğretmenini ararım derim. Tamam. Tamam kızım, hadi iyi işler. Görüşmek üzere. Bak anneni aradım. Gelemiyormuş. Bak birazdan babanı ararım. Hadi kalk canım torunum bak. Okula gitmek istemiyorsan bari kalk bir kahvaltı yap. Aç açına durma. Numara da yapma. Ha? Torunum. Ne, yaps ne yapsak? Babasını mı arasam ya? Babasını arayayım bari yani. Ya ben bunu nasıl düşünemedim? Bak babanı arıyorum canım benim. Bak babanı arıyorum. Görmüyorum ki yani. Bak arıyorum. Arayayım mı? Ömür Naz bak kalk bakayım, arayayım mı diyorum çocuğum. Ömür Naz kalk lütfen. Hadi arıyorum baban. Alo oğlum Fatih'cim nasılsın? İyiyim. Hmm. Gittin mi işe he? Ya gelebilir misin bir beş dakika? Çocuk kalkmıyor gerçekten. Yok demiyor, Allah'a şükür yalan yoktur benim torunumda, yok demiyor öyle. Sadece uyuyor. Kalk diyorum ses de vermiyor. Hı. Bak hatta bari Ömür Naz. Ömür Naz bak geliyorum oraya Ömür Naz. Neyse oğlum hadi sen işinden kalkma, ben bir çaresine bakarım. Bak babanı da aradım. Ya bak nasıl kalkarsın. Şimdi neredeydi ya unuttum neyse. Sen tüm çekmeceleri ara, bir yerden üniformanı bul. Sonra gel bakayım mutfağa, kahvaltını et bir güzel. Oradan çantanı alır okula gideriz, tamam mı canım benim? He. Şimdi alayım, oyun oyun oynarsın. Gel. Yavrum.
Teşekkür ederim. Kızım, uyandın mı anneciğim? Aa, Ömür Naz, hadi kalk kızım, bak öğlen oldu. Bak bu okullar tatil oldu diye saat kaçlarda kalkıyorsun artık, eba, eba saatin gelecek bak. Sen kalkalım. Güzelce ailecek kahvaltımızı yapalım, sonra derslerine otursun anneciğim. Bak bu olmaz böyle. Her zaman geç kalkıyorsun bu böyle evde kaldığın için, okul da yok bak. Hemen hem şey yaparsın, oyun oynarsın. Oyun oynarsın derslerden sonra, telefon izlersin belki. Böyle geç kalkmaz olmaz anne, olmaz anneciğim. Hem geç saatlerde yatıyorsun, uyku düzeni bozulur. Bak ne diyor doktora, uyku düzeni bu zamanda çok önemli. Şimdi kalkalım, gidelim kahvaltımızı yapalım. Güzelce sonra sen gel derslerine otur. Sonra oyun oynarsın, olur mu anneciğim? Hadi. Görüşürüz. Bak ben şimdi seni içeride bekliyorum. Sen üstünü giyin gel. Güzelce kahvaltımızı yapalım. Sonra da derslerine otur, tamam mı? Hadi anneciğim. Görüşürüz anneciğim. Hadi kalk gel bakalım. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, ilk piyeslerim bitti. Arkadaşlar ben oynarken çok eğlendim. İnşallah siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.